Her gün uyanıyoruz. Gözlerimizi açmadan önce bile düşünceler akın ediyor zihnimize. Yapılacak işler, geçmişte kalan hatalar, gelecek kaygıları ve henüz güne başlamadan yorgun hissediyoruz. Çünkü insan en çok kendi zihninin içinde yorulur. Peki hiç düşündün mü? Zihnindeki bu seslerin kaçı gerçekten sana ait ve kaçı başkalarının yankısı, toplumun, ailenin, öğretmenlerin, arkadaşların, sosyal medyanın. Bir çocuğun zihni sessizdir. Henüz etiketlenmemiş, tanımlanmamış bir boşluk gibidir. Ama büyüdükçe o boşluk dolar fikirlerle, kurallarla, korkularla ve bir gün o sessiz alan tamamen kaybolur. Sen hala oradasındır ama artık kendine ulaşamazsın. O yüzden şimdi burada birlikte bir yolculuğa çıkalım. Ne geçmişin ağırlığı var omuzlarında, ne geleceğin belirsizliği. Sadece şu an, sadece sen. Derin bir nefes al ve ver. Zihnini değil, bedenini hisset. Düşünmeyi bırak, var ol. Unutma, zihin bir gökyüzüdür ve düşünceler sadece geçici bulutlar. Onlara tutunmazsan geçip giderler. Ama sen onları sahiplenirsen fırtınaya dönüşürler. Bazen hiçbir şey yapmamak en anlamlı şeydir. Çünkü durmak kaçmak değildir. Durmak yüzleşmektir. Ve yüzleşmek dönüşümün ilk adımıdır. Filozoflar der ki, bir insan yalnız kaldığında huzur bulamıyorsa asıl kalabalık oradadır. İnsanın içindeki gürültü dışarıdan gelen seslerden çok daha yoğundur. Ama sessizlik o gürültüyü boğmaz. Onu sarmalar, kabullenir, dönüştürür. Şimdi bir ormanda yürüdüğünü hayal et. Toprak ayaklarının altında, yapraklar hafifçe kıpırdıyor. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sadece yürüyorsun. Her adımda geçmişi bırakıyorsun. Her nefeste geleceği salıyorsun. Ve sadece varsın. İşte yaşam da böyle olmalı. Bir hedef değil, bir yolculuk. Bir yarış değil, bir deneyim. Kendine yüklediğin kimlikleri birer birer bırak. İsim, unvan, başarı, hata. Hepsi sadece gölgeler. Sen, gölgeden öte olan ışığın kendisisin. Sessizliğe ulaşmak bir boşluğa düşmek değil, kendine yaklaşmaktır. Bu dünyada her şey geçici. Düşünceler, duygular, beden. Ama farkındalık kalır. Fark eden sen, o sessiz tanık, işte o gerçek sensin. Şimdi bu anı bir kutsal alan gibi düşün. Bu birkaç dakikalık sessizlik zihnini değil, ruhunu temizlesin. Çünkü bazen dünyayı değiştirmek için hiçbir şey yapmamak gerekir. Sadece içindeki sessizliğe güvenmek ve orada gerçek seni bulmak.